Bursa'dan herkese merhabalar. Bugün vatandaşa dört büyük melek kaç tanedir diye soruyoruz. Bakalım ne cevaplar vermişler, hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Abla, dört büyük melek kaç tanedir?
Ay ablacığım bana <laughs> İsrafil, Azrail, Mikail, bir de üfleyen vardı ya.
Evet. Evet. Abi dört büyük melek kaç tanedir?
Ne dedin?
Dört büyük melek kaç tanedir?
Dört büyük.
Melek.
Ne meleği ya?
Melek abi.
Ben ne bileyim ben meleği?
Bilmiyor musun abi?
Evet, bilmiyorum.
Anladım abi.
Hayır, sen biliyorsun.
Ben biliyorum abi.
Neyi biliyorsun?
Onun için soruyorum.
Neyi biliyorsun?
Dört büyük meleği biliyorum.
Dört büyük melek. Neymiş o dört büyük melek?
Sen neyi bilirsin abi?
Ben ne biliyorum bildiklerimi.
Mesela Azrail'i bilmiyor musun abi?
Neyi?
Azrail. O da bir melek.
Azrail. Nerede göreyim ben Azrail'i?
Ha, anladım. Onun için bilmiyorsun abi.
Bilmiyorum tabii.
Anladım. Bir gün tanışırsın abi.
Nerede bilecek ya?
<laughs> Teşekkür ederiz abi.
Ya bak şimdi bilip bilmemek ayrı bir konu ama o inanç var.
Evet. Evet.
İnsanlar eğer Azrail can alıyor deniyorsan o can aldığı zaman onu görürsün.
Anladım abi. Teşekkür ederim abi.
Evet, onu bir daha bilmek diye bir şey yok ki. Nereden bileceğiz?
Doğru söylüyorsun abi.
Ya, hangisini bileceğiz?
Doğru. Teşekkürler abi, sağ ol.
Bilinecek bir tek şey var.
Evet, size soralım. Size soralım abi. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhabalar. Dört büyük melek kaç tanedir?
Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail.
Tamam.
Ya ne kadar biliyor görüyor musun hanımefendi?
Bak biliyor, evet biliyor.
Evet.
Ya çok çok gerekli bir bilgi.
Daha çocukluğumuzdan biliyoruz yani.
Çocukluğunuzdan biliyorsunuz.
Evet.
Hangisinden daha çok korkuyorsunuz?
Azrail.
Bu çok mu gerekli bilgi?
Gördünüz mü?
Bu bilgi çok mu gerekli?
Ne? Gerekli değil mi abi?
Değil tabii ya.
Neden?
Olur mu canım? Yani dinimizle ilgili bir gerekli olmaz büyük
Ne gerekli? Niye gerekli? Toplumu yıllarca böyle şeylerle kandırılıyor.
Evet.
Cebrail, Azrail, Melek. Bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak?
Evet.
Nedir yani?
Bilmek lazım.
Ha, niye lazım?
Geldiğinde hazırlığa geçmek lazım.
Şu dünyada niye lazım o? Niye lazım? Ne yapıyor? Ekmek mi veriyor, su mu veriyor, bunun şeyleri mi yapıyor, ne yapıyor?
Abla sen ne diyorsun?
Yok işte.
tartışılmaz.
Dört büyük melek kaç tanedir diye soruyorum.
Cebrail, Azrail dört tanedir.
Tamam.
Kaç tanedir diye soruyorsun var.
Evet.
He. Soruyu yanlış soruyor başta. He.
Evet öyle sordum. Evet. Dört büyük melek kaç tanedir?
Ben 26 yaşında hacıya gittim.
Evet.
Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil.
Tamam. Abi hangisinden çok korkarsın?
He?
Hangisinden daha çok korkarsın?
Hangisinden mi?
Evet.
Mikail'den.
Mikail. Neden abi?
He? Mikail'den korkuyorum, kabir azabına gireceğiz.
İşte budur abi.
Soracak.
İnsanlar neden birbirine girsin şimdi?
Sen, böylesinde Allah razı olsun. Siyaset sorma.
Ne yapalım abi? Ne soralım abi?
Siyaset sorma abi.
Ne soralım mesela abi?
Hiç sağ ol, teşekkür ediyorum.
İşte budur abi.
Ezrail, Cebrail, Mikail, İsrail.
Tamam. Kaç tane? İsrail. <laughs> İsrail değil.
İsrafil neyse işte.
Evet. Peki <laughs> hangisinden çok korkarsın ama?
Ezrail'den korkarım.
Kimden korkarsın?
Ezrail'den.
Neden?
<laughs> Canımızı almaya geliyor.
Ne korkun ya? Abla Azrail geldi mesela.
He, canımızı alacak.
Abi dört büyük melek kaç tanedir?
Hazreti İsa.
Kaç tane abi?
4 tane.
İsimleri?
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere. Dört büyük melek kaç tanedir?
4 tanedir.
Evet, isimleri?
Vallahi unuttum şimdi ya.
Neden?
Bilmiyorum, unuttum şimdi.
Bir tanesini söyle bari ya.
Unuttum.
Ya o kadar da övdük seni ya.
Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail.
4 tanedir abi. Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil.
Peki en çok hangisinden korkarsın?
Azrail abi.
Neden?
Canımızı alacak.
Dört büyük melek kaç tanedir diye soruyoruz.
Ha, bunlar bana sorma abi. Bilgimiz yok.
Bilmiyor musunuz abi?
Yok, bilgimiz yok. yok, Yok, bile bir şey söyleyemeyeceğim.
Neden abi? Dört büyük melek.
Kusura bakmayın.
4 tanedir abi. Azrail, <laughs> Cebrail, Mikail, İsrafil.
Tamam.
Dört büyük melek. Vallahi bilemeyeceğim şimdi.
Dört büyük melek kaç tanedir diye Evet.
Televizyona mı çıkıyorum şimdi? Eyvah eyvah. Vallahi. Dört büyük melek.
Evet. Tüyo veriyor, bilmiyorsun.
Ay vallahi bir an şaşırdım ya.
<laughs> Bir saniye.
Dört büyük melek kaç tanedir önce?
Ha, 4 tane.
Evet.
Tamam. Kaç tanedir? Cebrail, Azrail, İsrafil, Mikail. Mikail.
Dört büyük melek kaç tanedir diye soruyoruz.
Bilmiyorum abi.
Nasıl bilmiyorsun?
Evet.
Evet ne yani?
Boş ver, karışmıyorum ben hiçbir şey.
4 tanedir. Tamam. Cebrail, İsrafil, Mikail, Azrail.
Tamam. En çok hangisinden korkarsın?
Vallahi en çok Allah'tan korkarım.